Ayakkabıcı yeni getirdiği malları vitrine yerleştirirken sokaktaki bir çocuk onu izlemekteydi. Okullar kapanmak üzere olduğundan spor ayakkabılara rağbet fazlaydı. Gerçi mallar öyle çok lüks sayılmazdı ama küçük bir dükkan için yeterliydi. Onların en güzelini ön tarafa koyunca çocuk vitrine doğru biraz daha yaklaştı. Fakat vitrindeki çocuk koltuk değneği kullanmaktaydı. Hem de güçlükle. Adam ona bir kez daha göz attı. Üstündeki pantolonun sol kısmı dizinin alt kısmından sonra boştu. Bu yüzden sağa sola uçuşuyordu pantolonu. Çocuğun baktığı ayakkabılar sanki onu kendinden geçirmiş gibiydi. Bir müddet öylece durdu. Daldığı hülyadan çıkıp yola koyulduğunda adam dükkandan dışarı fırladı, kapıya doğru koştu. "Hey küçük!" diye seslendi. "Ayakkabı almayı düşündün mü?" dedi. "Bu seneki modeller harika." Çocuk adama döndü. "Gerçekten çok güzeller" diye tebessüm etti. Ama dedi, benim bir bacağım doğuştan eksik dedi. Bence önemli değil dedi adam. Bu dünyada her şeyiyle tam olan insan yok ki. Kiminin eli eksik, kiminin bacağı eksik. Kiminin de aklı veya vicdanı. Küçük çocuk hiçbir şey söylemiyordu. Adam konuşmasını sürdürdü. Keşke dedi, vicdanımız eksik olacağına ayaklarımız eksik olsaydı dedi. Çocuğun kafası iyice karışmıştı. Sonra adama döndü. Efendim anlamadım dedi. Neden öyle olsun ki dedi. Çok basit dedi adam. Eğer yoksa cennete giremeyiz dedi. Ama ayaklar yoksa problem değil dedi. Zaten orada tüm eksikler tamamlanacak. Hatta sakat insanlar sağlamlara oranla daha fazla mükafat görecekler.
Küçük çocuk bir kez daha tebessüm etti. Mutlu oldu. O güne kadar çektiği acılar sanki hafiflemiş gibiydi. Adam vitrine işaret ederek, baktığın şu ayakkabı dedi, sana çok yakışır biliyor musun dedi. Denemek ister misin bu ayakkabıyı? Çocuk yok dedi, başını iki yana salladı. Üzerinde otuz lira yazıyor dedi. Almam mümkün değil ki dedi. Ayakkabıcı adam, indirim sezonunu senin için biraz öne alırım ne olacak dedi. Bu durumda yirmi liraya düşer dedi. E zaten sen tekini alacaksın, o da on lira eder dedi. Çocuk bir an durdu, biraz düşündü. Peki dedi, siz ayakkabının diğer tekini ne yapacaksınız ki dedi. O bir işe yaramaz ki, onu kim alacak dedi. Amma yaptın ha dedi adam. <laughs> Güldü. Onu da sağ ayağı eksik olan başka bir çocuğa satarım ne olacak dedi. Küçük çocuğun aklı bu sözlere yatmıştı. Adam sözüne şöyle devam etti. Sen üstelik öğrencisin galiba dedi. Evet dedi. İkiye gidiyorum. Üçe geçtim sayılır dedi. Tamam işte dedi adam. Beş lirada öğrenci indirimi yapsak geriye kalır beş lira. O da zaten pazarlık payı olur. Bu durumda ayakkabı senindir dedi. Sattım gitti dedi. Ayakkabıcı çocuğun şaşkın bakışları arasında dükkana girdi. İçerideki raflar onun beğendiği modelin aynısıyla doluydu. Ama adam vitrinde olanı çıkarttı. Bir tabure aldı, döndü, çocuğu tabureye oturttu, yeni ayakkabısını giydirdi. Çıkarttığı eski ayakkabıyı göstererek benim satış işlemim bitti dedi. Hayırlı olsun, güle güle kullan dedi. Sen de bana bunu satar mısın dedi. Eski ayakkabıyı gösteriyor. Sen de bana dedi bunu satarsan çok memnun olurum. Şaka mı yapıyorsun dedi çocuk. Onun tabanı delinmek üzere, yırtık pırtık. Eski bir ayakkabı o. Para eder mi hiç dedi. Sen çok cahil kalmışsın bir arkadaş dedi adam. Antika eşyalardan haberin yok herhalde dedi. Bir antika ne kadar eski ise o kadar para tutar dedi.
Bu yüzden ayakkabın bence en az otuz kırk lira eder dedi. Küçük çocuk ard arda yaşadığı şokları üzerinden atabilmiş değildi. Mutlaka bir rüya olmalıydı bu. Hem de hayatındaki en güzel rüya. Adamın heyecandan terleyen avuçlarına sıkıştırdığı kağıt paralara göz gez, gezdirdikten sonra on liralık banknotu geri verdi. Bana göre yirmi lira yeterli dedi. İndirim mevsimi başlattınız ya dedi. on lirayı geri uzattı, yirmi lirayı aldı. Adam çocuğu kırmadı, parayı aldı ve bu arada yanağına bir öpücük kondurdu çocuğun. Sarıldı ona sıkı sıkı. Güle güle giy yavrum dedi. Her nedense içi içine sığmıyordu. Eğer bütün malları bir günde satsa böyle bir mutluluğu bulamazdı. Çocuk yavaşça yerinden doğruldu. Sanki koltuk değneğine ihtiyaç duymuyordu. Sımsıcak bir tebessümle teşekkür etti. Babam haklıymış biliyor musun abi dedi. Sakat olduğum için üzülmeme hiç gerek yok demişti. Sakat olduğum için üzülmene hiç gerek yok oğlum demişti. Her rüzgar savuracak bir toz bulur. Her hayat yaşanacak bir can bulur. Her umut gerçekleşecek bir düş bulur. Bulunmayacak tek şey senin benzerindir. Vesselam.